Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Tam sayısını bilmiyorum ama defalarca Erdoğan'ın geri dönüşlerinden bahsettik. Tükürdüğünü yalamalarından bahsettik. O kadar çok tekrar etti ki bu. Bazen iç politikada, bazen dış politikada, bazen irili, bazen ufaklı geri dönüşler gerçekleşti. Bazı geri dönüşler için biraz zaman gerekti, birkaç yıl gerekti. Bazıları için birkaç dakika gerekti. Peki biz nereden anlıyoruz Erdoğan'ın döneceğini, tükürdüğünü yalayacağını? Hep iddialı konuşuyor. Hep çok büyük konuşuyor. Ve biz anlıyoruz ki tamam, dönecek. Ben bu koltukta oturduğum müddetçe, bu can bu tende olduğu müddetçe, bu fakir bu koltukta oturduğu müddetçe, Tayyip Erdoğan Türkiye'nin başında olduğu müddetçe falan falan. Siz daha hangi cümleler olduğunu ekleyebilirsiniz. Uzun hikaye çünkü. Ve işte o zaman anlıyoruz ki biz tamam, tamam kesin dönecek ama bu kez nasıl dönecek? Çok merak ediyorum. Yani böyle iddialı konuşması olmuyor mu? Mesela en son İsveç-Finlandiya meselesinde Tayyip Erdoğan başta olduğu müddetçe İsveç'le Finlandiya'nın NATO'ya girmesi mümkün değil. Asla giremezler, katiyen giremezler. Eğer girerlerse filan diye yeminli, son derece altını çize çize cümleler kurdu. Üstelik NATO görüşmesine gitmeden altı saat önce aynı şeyi bir daha söyledi. altı saat sonra oraya vardı ve imza attı. Benim merak ettiğim şu sevgili izleyenler, gerçekten neden bu kadar büyük konuşuyorlar? Neden bu kadar büyük yeminler ederek söylüyorlar? Halbuki daha sakin, daha sade cümleler kurabilirler. Yani mesela şöyle diyebilir. İsveç'le Finlandiya'nın NATO'ya girebilmesi için bizim bazı şartlarımız var. Bu şartları yerine getirmeleri gerekiyor. Ve sonra oturup pazarlık yapsa, sonra da imza atsa, biz mesela bu konuyu konuşmayacağız biliyor musunuz o kadar çok. Ama o kadar iddialı konuşuyor ki anlıyoruz ki dönecek. İyi de niye yapıyor bunu? Yani bizim fark ettiğimiz bu dönüşleri fark etmeyen birileri mi var yoksa? Sadece eğ çektiği kısımlara odaklanıp geri vitese taktığı yerleri görmeyen birileri mi var? Evet, tam olarak gerekçesi bu. Çünkü onlara gösterilen fragmanlarda hep dünyaya meydan okuduğu, Amerika'ya ayar verdiği, Avrupa'yı dize getirdiği, İsrail'i köşeye sıkıştırdığı, Prens Selman'ı tokatladığı, Sisi'yi yerden yere çaldığı görüntüler, konuşmalar yayınlanıyor. Ve zannediyorlar ki gerçekten bir dünya lideri var, gerçekten halife-i ruhi zemin var, gerçekten dünyadaki bütün mazlumların umudu falan diye. Ve geri dönüşü fark etseler bile umursamıyorlar. Evet, umurlarında değil. Bir yalanı ortaya çıksa bile umursamıyorlar. Tükürdüğünü yalasa bile umursamıyorlar. Çünkü neye bakıyorlar? Neticeye bakıyorlar. Bize para veriyor mu? Karnımızı doyuruyor mu? Bize ekmek sunuyor mu? Mülakatlarda, atamalarda gerekenleri yapıyor mu? Yapıyor. Gerisiyle hiç ilgilenmiyorlar sevgili izleyenler. O yüzden de yani biraz dengeli atalım, biraz ufak atalım. Bu kapıyı bu kadar sert çarpmayalım. Öyle masaya yumruk vuruyormuş pozlarına girmeyelim. Dünyaya, dış politikaya kendimizi bu kadar rezil etmeyelim diye bir dertleri yok. Yani dış politika onların aslında umrunda bile değil. Tek dertleri Türkiye'de iktidarlarını sürdürebilecek kadar bir imajları olsun, kendi tabanlarına yeteri kadar gaz versinler, yeterli. Bu onlara son derece kafi geliyor sevgili izleyenler. Efendim, Ama yalan günah mı? Ama lütfen. Lütfen şimdi yalan dediğiniz şey eğer bir harp durumunda falan söyleniyorsa, düşmana söyleniyorsa günah değil, aksine sevap oluyor. Cihat falan yapmış oluyorlar. Harp halindeler çünkü. Düşmana yalan söylenir. E herkes de onların düşmanı olduğuna göre yapıştırıyorlar yalanı. Fetvasını da uydurunca ver mehteri. Zaten o paralarla İmam Hatip yapacaktık. Yani teyit nokta org şöyle bir tweet atmış sevgili izleyenler. Yani ne gereği vardı diyorsunuz ama demek ki gereği var. Yani teyit nokta org gibi muadili olan acaba dünyanın kaç ülkesinde böyle oluşumlar var ve bu kadar çok çalışmak zorunda kalıyorlar? Biliyorsunuz Melih Gökçek altı milyar dolarlık jelibon rezervi bulunduğunu gerçek zannetmişti. Televizyonda ciddi ciddi anlatmıştı büyük bir heyecanla. Tabii iki bin yirmi üç Lozan'ın gizli maddeleri falan filan derken iyice gaza geldiler. Yapıştırıyorlar biliyorsunuz. Sürekli gaz çıkarıyorlar, sürekli petrol çıkarıyorlar. Hadi gazı, petrolü, boru falan anlıyoruz da. Ulan jelibon ya. Karşısında oturan sunucu da bir dakika birader demiyor. Demiyor sevgili izleyenler. Neyse teyit nokta org bunu düzeltmek zorunda hissetmiş kendisini. Diyor ki Melih Gökçek'in dile getirdiği Adana'da altı milyar dolarlık jelibon bulunduğu iddiası yanlış demiş. Allah razı olsun, teşekkür ederiz, çok ihtiyaç vardı. Dalga geçmiyorum, gerçekten çok ihtiyaç vardı. Ben de ilk başta görünce ya bunu ciddiye almaya gerek yok gibi düşündüm ama var. Var, ciddiye almaya gerek var sevgili izleyenler. Melih Gökçek'in bu söylediği ilk yalan değil ki. Burada kendisi trollenmiş. Melih Gökçek koca bir ülkeyi, bu ülkenin vatandaşlarını trollemeye çalışan bir adam, yalanlar söyleyen bir adam ve etki gücü de çok yüksek. Gezi eylemleri hakkında ne kadar büyük yalanlar söylediklerini, bu yalanların hala dolaşımda olduğunu, bilmem kaç yüz cumadır görüntüler beklediğimizi filan biliyorsunuz. on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk operasyonlarında ortaya dökülen milyar dolarlık yolsuzluklar hakkında ne yalanlar söylediklerini biliyorsunuz. on beş Temmuz darbe girişimiyle alakalı söyledikleri yalanların haddi hesabı yok. Adamlar zaten yalanı bir siyasi yöntem, siyasi bir üslup olarak kullandıkları için sürekli acaba burada ne yalan söylediler, acaba şimdi ne yalan söylüyorlar, acaba bu yalanı nasıl düzeltiriz ve mücadele edemiyorsunuz. Çünkü yalancılıktan dolayı herhangi bir şekilde onları yargılayan, yadırgayan, ayıplayan bir tabanları yok. Kendi mahalleleri onları uyarmadığı müddetçe bu yalancılıklarını bir maharet olarak görüyorlar. Kendi aralarında da acayip eğleniyorlardır. Ya bunun için kurdukları teşkilatlar var sevgili izleyenler. Kurdukları iletişim başkanlığı falan var. Çalıştırdıkları binlerce troll var. Tek amaçları yalan yaymak, gerçekleri bastırmak. Önemli olan, gerçek olan şeylerin konuşulmasını engellemek, gerçeği söylemeye çalışan, gerçeği anlatmaya çalışan insanları konuşamaz hale getirmek. Bunun için çalışıyorlar. Yani Melih Gökçek karşımızda acı bir gerçek olarak duruyor. yirmi üç yıl Ankara'yı yönetmiş olması zaten ayıp olarak, dert olarak bütün Türkiye'ye yeter.
Ama gördüğünüz gibi gerçekten jelibon rezervi bulunabileceğini zannediyor. Kendi tabanının da fragmanını görüyoruz burada. Çok önemli bir prototip var karşımızda sevgili izleyenler. Biden ve Erdoğan çok samimi, çok sıcak pozlar verdiler. Gerçekten birbirlerini çok seviyormuş gibi görünüyorlar. Uzaktan bakınca birbirlerine çok yakışıyorlar. Biden demiş ki bizim Türkiye'ye F on altı parçalarını satmamız lazım. Buna ihtiyacımız var. Bu bizim için son derece faydalı bir şey. Bizim çıkarlarımız için bu F on altı parçalarını satmamız lazım. Kongreyi ikna etmemiz gerekiyor demiş. Amerikan başkanı ama Erdoğan kadar güçlü değil. Kongreyi ikna etmek zorunda, düşünebiliyor musunuz? Kongreden onay çıkmazsa F on altı parçaları satılamayacak. Peki bizim bu F otuz beşler ne oldu ya? Hani Türkiye F otuz beş programındaydı. Bayağı milyar dolarlık çok büyük bir projeydi. Sonra Türkiye o projeden çıkarıldı. Paralar gitti. Ne oldu? Erdoğan bunu söyleyecekti normalde Biden'ın yüzüne. Bunun hesabını ver falan diyecekti. Ne oldu o iş? <laughs> Hamdolsun onlar hiç gündeme falan gelmemiş sevgili izleyenler. Çok şükür o konular hiç gündeme gelmemiş. Neden? E çünkü Biden'ın elinde bir sürü dosya var. Reza Zarrab var, Halkbank var, IŞİD'le petrol ticareti var, uluslararası yolsuzluklar, kara para aklamalar, uyuşturucu ticaretleri. E Biden'ın eli rahat. O yüzden gülüyor. O yüzden yüzü gülüyor. O yüzden keyfi yerinde sevgili izleyenler. Erdoğan'a da demişler ki Biden'la birbirinize ağır laflar ediyordunuz. Ne oldu? Hayırdır? Bir anda böyle çok samimi göründünüz. Erdoğan da demiş ki yani siyasette dün dündür, bugün bugündür, yirmi dört saatte her şey değişebilir demiş. Yani dün dündür, bugün bugündür çok eski bir laf. Erdoğan bunu çok geliştirdi. Erdoğan diyor ki siyasette az önce az öncedir, şimdi şimdidir. Her an her şey değişebilir ve değiştiriyor da. Umurunda da değil. Yani Biden onun hakkında çok ağır laflar etmiş. Erdoğan Biden hakkında çok ağır laflar etmiş. İkisi de politikacı. İkisi de kendi çıkarını düşünüyor. İkisinin de kendine göre hesapları var. Gayet samimi pozlar veriyorlar. Bakın normal iki insan birbirine hakaret eden, birbirine küfreden, birbiri hakkında çok ağır ithamlarda bulunan iki insan, normal insanlardan bahsediyorum. Hani sizden bizden arkadaş dost öyle düşünün yani. Ya bir araya gelip oturamazlar ya. Erdoğan İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine onay vermenin diplomatik bir zafer olduğunu söylemiş. Tabii öyledir canım. Tabii kesinlikle öyledir ya. Sizin için yenilgi diye bir şey yok. Her durumda kazanıyorsunuz maşallah. Süper yani. Ve İsveç'in yetmiş üç teröristin, tırnak içinde söylüyorum, Türkiye'ye iadesi konusunda söz verdiğini ifade etmiş Erdoğan. Yani İsveç demiş ki tamam yetmiş üçünü göndereceğiz. Ama İsveç öyle demiyor. Yani İsveç Dışişleri Bakanı öyle demiyor. İsveç Başbakanı öyle demiyor. Diyorlar ki yani Erdoğan'ın terörist tanımlamasıyla uluslararası hukukun, uluslararası camianın terörist tanımlaması birbirine çok uymuyor. Ve diyorlar ki son kararı mahkemeler verir.
Yani İsveç mahkemelerinin iadesine onay vermediği hiçbir insanı İsveç devleti Erdoğan'a teslim edemez, iade edemez diyorlar. Elbette Erdoğan bu geri dönüşü zafer olarak anlatacak. Elbette kendi tabanına bu şekilde anlatmak isteyecek. Burada önemli olan şey şu. Acaba İsveç'in, Finlandiya'nın, Amerika'nın, Avrupa'nın neyse işte liderleri siyasi menfaatler için hukuki ilkelerden, kaidelerden, adaletten, insan haklarından taviz verirler mi? Asıl mesele bu. Erdoğan böyle söyler. Erdoğan böyle konuşur canım. Erdoğan İsveç'ten söz alır, Finlandiya'dan söz alır, Biden'a kendisine yalvarttırır, Prens Selman'ı ayağına getirttirir filan. Erdoğan bunları söyler, normal. Asıl biz Avrupa'ya bakmalıyız şimdi. Gerçekten İsveçli politikacılar böyle bir söz verdi mi? İsveçli bir politikacı böyle bir söz verse memleketinde ona ne yaparlar? Gazeteciler, parlamento, muhalefet. Siz ne hakla, kime, nasıl söz veriyorsunuz diye sorarlar mı, sormazlar mı? Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz sevgili izleyenler. Gazeteci Abdurrahman Gök'e bir yıl altı ay hapis cezası verilmiş sevgili izleyenler. Abdurrahman Gök ismi çok tanıdık gelmeyebilir size. Çok meşhur bir gazeteci değil ama zaten şu fotoğrafı görünce hatırlıyorsunuz. Kemal Kurkut'un polisler tarafından öldürüldüğünü belgeleyen bu fotoğrafı çeken gazeteci Abdurrahman Gök zaten bu fotoğrafı çekmiş olmasının hesabını veriyor. Bu fotoğraftan dolayı intikam alınıyor kendisinden. Şayet Abdurrahman Gök bu fotoğrafı çekmemiş olsaydı, biz bu fotoğrafı görmemiş olsaydık, polis tarafından öldürülen Kemal Kurkut'un bir canlı bomba, bir terörist olduğu iddiasını duyacaktık ve bunu teyit etme, doğru mu yanlış mı öğrenme şansımız olmayacaktı. Zaten ilk başta valilik böyle bir açıklama yapar gibi oldu. Sonra bu fotoğraf ortaya çıkınca olayın rengi değişti. Peki adalet tecelli etti mi? Etmedi. Yani Abdurrahman Gök'e verilen hapis cezasına bakarak aslında sonuca ulaşabiliyoruz. Türkiye böyle bir ülke oldu artık. Yani hırsızlar değil, hırsızları yakalayanlar, katiller değil, katilleri haber yapanlar, yolsuzluk yapanlar değil, yolsuzlukları konuşan gazeteciler cezalandırılıyor. Yani Türkiye'de uzunca bir zamandır gerçek cezalandırılıyor, hakikat cezalandırılıyor. Yalan, yalanın keyfi yerinde. Yalancılar, onlar zaten saraylarda yaşıyorlar. Hem gerçek anlamda hem de mecaz anlamda. Yalancılar her anlamda Türkiye'de krallar gibi yaşıyorlar. Bugün Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplandı. Oturdular, konuştular. Asgari ücretin ne olup olamayacağını tartışıyorlar sevgili izleyenler. Türk İş'ten bir açıklama geldi. altı bin üç yüz doksan bir liranın altında olmasın diyorlar. Neden? Çünkü açlık sınırı orası sevgili izleyenler. altı bin üç yüz lira açlık sınırı ve şu an asgari ücret açlık sınırının iki bin küsür lira altında. Ve şu anda en düşük emekli maaşı açlık sınırının üç bin lira altında.
Ve şimdi asgari ücreti altı bin üç yüz doksan bir liranın üzerine taşımaya çalışacaklar. Peki bu ne kadar yetecek? Ne kadar dayanacak? İnsanlar bununla ne kadar iyi yaşayabilecekler? Hep beraber gördük, hükümetin sene başında istediği bütçe yeterli gelmedi. yüzde elli daha üstüne aldılar. sekiz yüz seksen milyar daha aldılar. Yani böyle bir hatayı şirketin muhasebecisi yapsa, böyle bir hatayı size inşaat yapan usta yapsa, yani sizden normalde ben bu işi yüz bin liraya hallederim dese, sonra işin yarısına gelince vallahi yüz bin lira olmadı elli bin lira daha istiyorum dese bir şüphelenirsiniz. Ya bu adam bu işi bilmiyor ya da beni dolandırıyor dersiniz normalde. Ama işte koskoca hükümet hesabı tutturamamış, kaydırma yapmış, sekiz yüz seksen küsür milyar daha ek bütçe aldılar devletin hazinesinden, milletin cebinden. Peki emekçi ne yapacak, işçi ne yapacak, memur ne yapacak, emekliler ne yapacak, insanlar ne yapacak? E onlara da yapacaklar bir güzellik, bir ayarlama. Tabii maaşa verilen bu zam Türkiye'nin ekonomisini daha iyi hale getirmeyecek. Çünkü cayır cayır para basılıyor, gıcır gıcır yeni paralar basılıyor. Bu enflasyonu daha da yükseltecek. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle yirmide herhangi bir aksilik olmazsa yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.